Aa, Maşa, Maşa sen mi geldin? Ay evet Barbie ben geldim ama şu hale baksana. Bebiş ağlıyor, sen uyuyorsun. Ay neler olmuş burada böyle? Aa, yeter ama siz ikiniz çok yaramazsınız. Hadi bakayım gidin diyorum hadi. Hadi bakalım diğer parka. Ya of ya Maşa, hep böyle yapıyorsunuz. Hadi bakalım sen de oraya. Evet evet, biz onun topunu kesersek bu işte ağlayacak. Maşa da bebişi Barbie'ye götürmek zorunda kalır. Ha Maşa, hepsini sen alamazsın, o benim. Hayır, onu ben istiyorum. Ay hep sen paylaşıyorsun ama hepsini sen paylaştırıyorsun. Bu sefer ben paylaştıracağım. İşte bu senin. Bunlar da benim olacak. Ya neden hepsi senin oluyormuş? Bana bir tane verdin ama. Ay bu ne gürültü böyle ya. Ne kadar çok kavga ediyorsunuz siz böyle. Ay çok sıkıldım artık ben sizin kavgalarınızdan. Ben burada durmayacağım. Zaten ben Barbie'yi de bebeği de çok özlemiştim. Gidip onlarla kalacağım artık. Ay gidersen git. Biz de zaten seni hiç sevmedik. Sürekli karışıyorsun bize, sürekli karışıyorsun. Evet evet, hiç oyuncaklarımızla oynamamıza izin vermiyorsun. Ay tamam, ben de gidiyorum o zaman. Bir daha da asla sizin yanınıza gelmeyeceğim. Barbie'nin bebeğini seveceğim. O sizden daha akıllı. Ay işte bile o bizden daha akıllı değil. O bir kere altına yapıyor, öyle değil mi kardeşim? Evet evet, altına yapıyor. Kendi yemek bile yiyemiyor. Hep bir başkasının yardımıyla yemek yiyor. Aa, bu bebiş neden ağlıyor böyle? Barbie, Barbie ne oldu sana Barbie? Barbie, Barbie uyansana. Aa, tamam bebiş sus sus. Ay, şimdi sana yardım edeceğim. Ay, önce Barbie'yi uyandırmam lazım. Barbie, Barbie uyan diyorum. Ne yapacağım şimdi? Ay bebiş bir tarafta ağlıyor. Barbie bir yerde uyumuş. Ay ne oldu? Ne oldu Maşa? Aa, Maşa, Maşa sen mi geldin? Ay evet Barbie ben geldim ama şu hale baksana. Bebiş ağlıyor, sen uyuyorsun. Ay neler olmuş burada böyle? Aa Maşa, çok yorgunum. Artık bebiş büyümeye başladı. Ve artık ona yetişemiyorum. O yüzden şöyle birazcık yanında otururken uyuyup kalmışım. Ay, çok mu ağladı? Ay evet evet çok ağlıyordu. Tamam o zaman Barbie, sen birazcık uyu, ben de bebekle ilgilenirim. Ay çok teşekkür ederim Maşacığım, çok iyi olacak. Of çok yorgunum. Ay zavallı Barbie, şu hale bak. Ha bebiş, sen uslu bir bebiştin. Ay ne oldu sana böyle? Sen bu kadar yaramazlık yapmazdın. Ama ben sana bakabilirim. Hadi gel seninle salona gidip oyuncaklarınla oynayalım. Hadi gel bakalım. Aferin sana. Barbie de birazcık dinlensin. Aa, ama oyundan önce sana birazcık yemek yedirmem lazım. Dur bakalım. Şimdi dolaptan senin için güzel güzel çorbalar alıp geleceğim. İşte bak, Barbie senin için çok güzel bir yemek hazırlamış. Hmm, bayılacaksın bu yemeğe. Biliyor musun, bu senin en sevdiğinden. Ay, bu niye böyle kopmak bilmiyor. Hop, aç bakalım ağzını. Hmm, çok mu sevdin? Ay, bir lokmada da yutuverdin.
Aç bakalım, bir tane daha geliyor. İşte kocaman aç, uçak gelmiş. Bebek Maşa ham yapmış. Aferin sana. Ay, ne kadar da uslu uslu yemeğini yiyorsun sen öyle. Aa, o da ne? Buraya da dökülmüş. Onu da hemen alalım. Hmm, arabamız temiz olsun. İşte bu kadar. Yiyecek misin? Al bakalım, bir parça daha vereyim. Hmm, sen doymadın. Ay ne kadar obur bir bebeksin sen böyle. Aa, neden tükürüyorsun? Tamam tamam, doymuşsun sanırım. Hadi bakalım şimdi oyun zamanı. Ama oyun oynamak için o yürüteçten inmen lazım. Burada oyun oynayamayız. Gel bakalım, seninle çok güzel top oynayacağız. Otur bakalım şöyle. Hmm. İşte böyle. Aferin sana. Aa, sen ayakta durabiliyorsun. O zaman oturmana gerek yok. Ayakta da top oynayabiliriz. Hem daha da eğlenceli olacak. Hadi bakalım, ilk önce sen bana atacaksın. At hadi bakalım bana. Hop işte böyle, aferin sana. İşte al bakalım, sıra sende. Hop sıra bende. <laughs> Ay çok eğleniyorsun öyle değil mi? Aa, ne oldu? Sıkıldın mı yoksa sen? Ay tamam tamam. O zaman hadi gel. Seni arabana koyup parka götüreyim. Birazcık da parkta oynayalım. İşte bu kadar. Hadi bakalım gidiyoruz. Sıkı tutun bakalım. Hop aferin sana. Bu park tam bize göre. Ben kayacağım. Hoppa. Ha, ben de kaymak istiyorum Maşa. Hep sen kayamazsın. Sen biraz salıncakta sallan. Hadi bakalım. Ya Maşa ne yapıyorsun? Ay kafamı acıttın. Ay bana çekil desem ben oradan kalkabilirdim. Ha, ben de sallanırım. <laughs> Ay çok güzel. Ay sallan sallan. Ay orada sallanınca insanın midesi bulanıyor. Kayınca daha güzel oluyor. Ben hep kayacağım. Hatta şuraya çıkacağım. Buradan en yüksekten kayacağım. Kızlar kızlar bakın biz geldik. Bebişi de getirdim. Aa, ay onu niye getirdin? Ay o burada oynayamaz ki. Aa, olur mu kızlar? Barbie'nin biraz dinlenmesi gerekiyordu. Ben de bugün bebişe bakacağım. Biraz evde oynattım. Şimdi de parkta oynatacağım. Hadi bakalım. Park sırası bebişte. Siz çok oynamışsınız. Ya işte bile. Biz daha yeni geldik bir kere. Hadi kızlar. Siz yandaki parkta oynayabilirsiniz. Oradaki kaydırak daha büyük. Ya hayır ya bana ne, ben bu kaydırağı çok seviyorum. Ben de bu salıncağı çok seviyorum. Ben de bu salıncaktan başka yere gitmem. Ha yeter ama siz ikiniz çok yaramazsınız. Hadi bakayım gidin diyorum hadi. Hadi bakalım diğer parka. Ya of ya Maşa. Hep böyle yapıyorsunuz. Hadi bakalım sen de oraya. Gel bakalım bebiş. Topunu şöyle koyalım. İlk önce seni birazcık sallayalım olur mu? Sallanmayı çok seviyorsun. Bak gördün mü maşaları nasıl da indirdim buradan. Tüm park senin. Bugün senin park günün. Ya Maşa gördün mü? Şuna bak, bizi parktan indirdi, bebişi bindirdi. İyi, hadi gel. O bebişi indirip o salıncağa biz bineceğiz. İlk önce biz geldik. Uf, ama nasıl indireceğiz ki onu? O da Maşa oradan hiç ayrılmıyor ki. Ha, biz de o zaman onun topunu keseriz. Bak topunu oraya bıraktı. Ay gerçekten de topunu keseriz. O da ağlar. Sonra Maşa onu durduramayınca getirmek zorunda kalır. Ay çok güzel bir fikir. Maşa Maşa, Maşa tamam. Bebek salıncakta sallanabilir. O zaman sen de bize izin ver, bebişin topuyla oynayalım, olur mu? Hmm, tamam olur. Ama isteyince getireceksiniz. Tamam tamam, merak etme sen. Hadi gel kardeşim, topu aldım. Maşa Maşa bak topu aldım işte. Ay gel gel, bizi görmesin. Şuraya geçelim. Burada o topu keseriz. Oh yaşasın. Bu sefer Barbie de... Evet evet, biz onun topunu kesersek Barış da ağlayacak. Maşa da bebişi Barbie'ye götürmek zorunda kalır. Ay, şöyle yapalım, açılmıyor da bu top. Ay dur dur, ben şöyle üstünde zıplarım. Ay dur, ben de şurada zıplayacağım. Oho, işte patladı. Ay yaşasın. İkiye ayrıldı. Ay şuraya sakla sakla. Ay görmesin. At şöyle. Hı? Ya ama ne yapacağız şimdi? Hadi kaçalım. Ay evet evet kaçalım. Hadi bakalım bebiş, bu kadar salıncak yeter. Birazcık da topunla oynayalım. Hadi gel bakalım. İşte topumuz da burada. Ay inanmıyorum. Ay Maşa ne yaptınız siz? Bebişin topunu kesmişler. Demek beni kandırdınız öyle mi? Bebişi salıncakta salladım diye onun topunu kesersiniz. Şimdi ben size yapacağımı biliyorum. Maşa, Maşa. Ay, ay inanmıyorum. Ay bebiş affedersin. Seni burada unuttum. Of, ne yapacağım şimdi? Gel bakalım seni Barbie'ye götüreyim. Sonra Maşaların cezasını veririm. Ay bu araban neredeydi? Hı, işte burada. Hadi bakalım şimdi arabaya biniyoruz. Barbie'ye gidiyoruz. Ah maşalar, siz görürsünüz. Bu kadar yaramaz olunmaz ki canım. Ay, her yerde bir şey yapıyorlar, her yerde.